İbrahim Bey anlatacak.
Efendim? Sen yapılışını anlat. Fatih anlatsın, ben sonra... Fatih sen yavaş yavaş başla. Nasıl olsa iki tane yakacaksın. Sen yakmaya yak on yirmi.
Evet abi.
Hatta aslında galiba bir yıllık falan iki bin yirmi dörtte çıktı yani. iki bin sekiz yılında ilk zerde kazanını pazarda kaynattık. Ve orada reçeteleri de dağıttık. Ve e, o geldi geldi şu anda mesela iki tane büyük, e, bir sürü de küçük safran üreticisi var. Fakat mutfağa gelme olayında hala bir problem var. Bir takım çabalar var, yarışmalar. E, Karabük Üniversitesi Gastronomi Bölümünün hakikaten takdir ettiğim çabaları var. Fakat biraz önce söylediğim gibi yani herhangi bir şeyin, bir kurabiyenin içine safran koyduğunuz zaman safranlı olmuyor bu. Kolları sıvayıp bütün becerinizle, hem teknik bilginizle hem yaratıcılığınızla bir şeyler yapmak gerekiyor. Biraz önce söylediğim gibi şu anda bir şekilde Gülevi'nin altmışa yakın derlenmiş reçetesi var. Ve biz bu reçeteleri safran hasatı sırasında özellikle önemli gruplara da ikram ediyoruz. Ve e, orada aslında tabii tatlılar da önemli. Bu tatlı onun bir parçası olarak size içeride biz beş tane, pardon dört tane tatlı, tatlı ikram ettik. Safran, e, yanık safrana geldik. Bunlar onun bir parçası. Ama özgün bir şey yapmak. Ama tabii hareket noktaları da önemli. Yani mutfak teknikleri, eldeki malzeme. Böyle bir şey çıktı. Burada aslında hakikaten e, galiba dünyada safranı ilk yakan ben oldum. Yani orada aslında çünkü safranın hem muhallebinin içindeki kıvamını, rengini hem de yanık haldeki şeyini, e, fümes, tütsüsünü bir şekilde e, konuklarımıza e, tattırıyoruz. Ve bu tatlı arkasından çok fazla ilgi görmeye başladı. Yani e, çok geniş çapta e, hava, havadan, e, havadan dolayı şu anda değil ama büyük gruplar sadece ve sadece yanık safran yemek için rezervasyon yapıyorlar. O zaman da artık tescil edilmesi gerektiği ortaya çıktı. Ve <clears throat> üç aylık bir süreçte E, hem adı hem yapılış tarzı e, Türk Patent ve Marka Enstitüsü tarafından özgün bulundu. Ve bu tescil belgesi bizim elimize ulaştı. Tahmin ediyorum bunun arkasından başka yemekler de gelecek. Ve burada bizim gibi bir, bir takım işletmeler kolları sıvayacaklar. Safranlı bir Safranbolu e, gastronomisi yaratmak için çaba sarf edecekler. Bu reçete on iki kişilik standart reçete. bir gram içinde kullanıyoruz, bir gram üzerinde yakmak için kullanıyoruz. Ha, fiyatta söyleyeyim aslında, yani bu az, biz şöyle size, safran e, girdiği yemeği zengin yapıyor zaten. Bu benim değil, e, birlikte mutfağa girmekten onur duyduğumuz şeflerin söylediği bir şeydir. Ve bunu beceri, beceri, beceriyorlar da. E, iki gram safran var ve iki gram safranın da bugün fiyatı aşağı yukarı bin lira civarı. Yani porsiyon başında safran sekiz yüz lira, pardon, evet, sekiz yüz lirayla bin lira civarında bölerseniz on ikiye böyle bir safran var bunun işte. Çok pahalı bir yemek aslında.
Olur değil mi?
Kakule var, sakız var, safran var.
Ya biz yanık safran tatlısını ön plana çıkartmıyorlar.
Tabii üzerinde gene bizim, bilmiyorum ama yöneticilerle konuşmak lazım. Ben prensip olarak kesin ve kesin Safranbolu safranı kullanıyorum.
Alışık olmadığım tatlar deniyorum.
Bu size ikram edilen gönderiyoruz.
Onu çekeceğiz mi?
Ve kendileri de şunu söylediler. Safranbolu safranı çok
Herkes çekiyor, ben çek.